Evet canlar, dedikodudan, nazar enerjisinden, olumsuz enerjilerden korunmak mı istiyorsunuz? Yöntem çok basit. Evden çıkmadan önce aura alanınızı ve enerji alanınızı güçlendirmeniz gerekiyor. Onun için kapının önüne şöyle ellerinizi açın ve önce sağ tarafa doğru 3 kere dönün. 1, 2 ve 3. Sonra sol tarafa doğru 3 kere dönün. 1, 2 ve 3. Sonra 3 kere fermuarlama hareketi yapın. 1, 2 ve 3. Ve sonra şöyle söyleyin. Bugün kendimi tüm negatif enerjilere kapattım ve ilahi koruma altındayım. İşte bu kadar basit. Hepinizi öpüyorum.